Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Burada bir zombi var. Zombi. Zombik zombik. Bizim deve kuşu nereye gitti? Yok deve. <clears throat> Orada bir iskelet var. Zombi bana geliyor. Gelmesin abi, ben hemen şurada zıbarıp yatayım. Sabah olsun. Ses niye yok lan? Ulan sesi kim kapattı? Ay salak. Ne oluyor oğlum? Heh. Bir zombi geberme sesi duyuyoruz. Saldır saldır, hazır geberiyorken bir balta da ben vurayım anasını satayım. Nereye gitti? Ha, öldü. Geberesice. <clears throat> Bakır baltamız bitmek üzere. Şuradan hemen gidelim, biraz odun toplayalım. Oğlum evi yapacağım ben. Ama hala bir <laughs> gelişme kaydedemedim. Kır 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 kır. İskelet mi var orada? İskelet var orada galiba. Ne o? Ha yok, koyunmuş ya. Kes lan. Hazır ayağıma gelmişken yiyeyim seni. Ya bu ne ya? Üstümüz başımız dolu gene. <clears throat> Gidelim şunu boşaltalım iyice. Hop biri hop biri hop biri hop biri. Shader'ı kapatmışım ben. Oha, bu da dolu. Aynen ya. Bu ne abi? <clears throat> Titreşen alaşım. Hemen şuradan bir sandık yapalım. Sandık. Bir sandık daha yapalım abi. İki sandık. Şuraya alalım. Tık tık tık. Sandığı ne yapalım? Şu üste mi atayım? Yok. Nereye atıyorum ya? Oğlum sandığı nereye koyacağım ben? Şuraya koyayım bari. Şuraya atalım bunları. Ne olduklarını bilmiyorum. Ha, en son bunları almıştım. Bunları evimize dekor yapacağız.
Bir tane buraya aga. Bir tane buraya. Şunu alalım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Böyle ilginç bir dekor oldu. Bir de şuraya koyalım. Tamam. Daha fazla bokunu çıkartmadan. Ekmeği alalım. Ekmek güzel. Şu meşaleyi koyalım şuraya. Nereye? Nereye koyayım? Koymuyorum ya. <clears throat> Ye zıkkım lan. Nerede o kırdığım şeyler nerede? Alamadım onları. Oğlum benim adam niye yavaşlıyor koşarken? Koyun. Al. Kafasına vurdum lan. <clears throat> Kır abi, kır abi, kır, kır, kır. Bunu da kıralım. <clears throat> Kır abi. Onu lan. Şlop şlop. Ne oluyor oğlum orada? Ha. Kazanmışlar mı?
Ne diyor?
Kazanmışlar.
Kim?
Şeyler, kırmızılar. Evet. 90 tane tahtamız var. Şunu da tahta yapalım. Etleri şuraya atalım. <clears throat> Kömür yok mu lan? Kömür yok. Ne alaka? Oğlum kömür yoksa tahta var diyeceğim ama tahtayı yakmasak mı? Şu camları alalım. Ne boka yarıyor? Bunda cam var mı? Yok. Buraya camı atalım. Şu yünü atalım. Evet. Şimdi bir bakalım neler yapabiliyoruz.
Tamam, bu sandık da. Bunu geçtik. Testere mi vardı ya? Testere. Yok.
Babam var.
He?
Babam var.
Testere. Testere yok. Neydi o ya? Yontma taşı mıydı? Neydi? Mekanik testere. Bu nasıl yapılıyormuş? Demir plaka. Mühendis çekici. Mühendis çekicini nerede? Örste kullanacağım. Örsümüz var mı ki? Örs yok anasını satayım. Ya dur şunları atayım, ben bir keşfe çıkayım ya. Şunu alayım. <clears throat> Ya da bahçeyi yapayım. Şu abuk subuk şeyleri kaldıralım şuradan. Kayıt devam ediyor mu ya? Dur bir kayda bir bakayım ben ya.